Günler başkanım. Merhabalar. Durağımız da çok güzel oldu. Soğutucu da, ısıtıcı da.
Yarın başkanım bu yolu sol tarafa alacağız. Şu yolu alacağız başkanım. Bu sefer buranın asfaltını sileceğiz. Yeni asfalt yapacağız.
Diyoruz, şimdi geçiyoruz.
Ha, inşallah. Kazasız belasız.
Amin. Bu köprü şu anda 55 gün önce açılmış olacak. Diğer tarafı da vaktinden önce inşallah açmış olacağız.
İnşallah o da açılır. O da kazasız belasız.
Evet, öncelikle tabii biz Allah'a hamd ediyoruz. Allah'a şükrediyoruz. Böyle bir güzel hizmeti Allah bize nasip ettiği için. Ve şunu diyorlar bazıları. Efendim diyorlar bu defa aşkımız çok erken bitti. Ama bizim aşkımız Şanlıurfa'ya hizmet yolunda ölünceye kadar devam edecek. Urfa'ya aşkla hizmet etmek bir ibadet olarak biliyoruz. Şimdi köprümüzün sağ kısmını inşallah geçeceğiz. Ondan sonra bu saatten sonra artık sınırsız bir şekilde vatandaşlarımız da buradan geçmiş olacaklar. Bilahare sol tarafı da açtığımızda köprü tamamlanmış olacak. O da süresinden çok önce inşallah açılmış olacak. Çünkü bu hemşerilerimizin beklediği bir hizmetti. Burada yığılmalar oluyordu. Gaziantep giriş tarafında yığılmalar oluyordu. Bundan sonra o yığılmalar kesinlikle bitmiş olacak. Ya Allah Bismillah diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Hem buradaki yolumuza hem de Urfa'daki hizmet yolumuza devam edeceğiz. Tamam. Çözelim.
Efendim Urfa'ya güzel bir hizmet. İnsanlar burada artık beklemeyecekler. Ama modern bir hizmet, artık büyük şehire yakışır bir yol, üst geçit, art germe üst geçit yaptık. Şanlıurfa'nın aslında bir yerde de büyük şehir heyecanını yaşıyor şurada. Bu yaptığımız art germeli kavşaklarla, parklarla, yeni hizmet binalarıyla, yeni alanlar açtığımız, yeni yollarımızla gerçekten artık büyük şehir havası almaya başladı Şanlıurfa. Nefes almaya başladı. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bundan sonra halkımızdan dua istiyoruz. Balık ayağı ve devamını yapma noktasında da aynı heyecanla yolumuza devam edeceğiz. Görüyorsunuz işte daha önce vatandaşlarımızın dakikalarla beklediği bu yeri birkaç saniye içerisinde geçmiş olduk. Evet, yani yola bakın. Görüyorsunuz şu tarafta da diğer yolumuz da tamamlanmak üzere. Efendim bundan sonra hedefimiz tabii ki Balıkaya ve devamı ama inşallah önümüzdeki hafta cumartesi günü bir lansmanımız olacak. O lansmanda da Urfa'ya önümüzdeki günlerde kazandıracağımız büyük projeleri anlatacağım. Urfa gerçekten çok büyük değişim yaşayacak. Her alanda değişimi hissedeceğiz. Urfa buna değer.
Ben misafirim, buralı değilim ama bu hizmeti takdir ediyorum. Zeynel Abidin Beyazgül Başkanıma teşekkür ediyorum. Hizmetlerinin devamını diliyorum. Başkanımızı destekliyoruz.
Yani Urfa için çok iyi oldu. Çok kalabalıktı. Geçemiyorduk. Akşamları çok kalabalık oluyordu. Yani şehrimiz için çok güzel oldu. Teşekkür ederiz yapanlardan da.
Çok sevindik, çok mutlu olduk. Karabalık da biraz azalacak Allah'ın izniyle. Başkanıma teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. İlgi ve alakalarından dolayı teşekkür ederim.
Vallahi kendimizi şu an çok mutlu hissediyoruz. Ulaşımı çoğunlukla otobüs yolda yapıyoruz. Bize ceza yazıyorlar. Ona katlanarak müşteri bir an önce otogara yetiştirmek zorundayız. Ama şu an şu köprü açılması bize bir uçak gibi geldi yani. Anında müşteriyi götürüyoruz. Kazasız belasız. Teşekkür ederim emeği geçen bütün insanlara.
Milletimize hayırlı olsun. Öncelikle diyorum belediye başkanımız Sayın Beyazgül'e de buradan teşekkür ederim. Çünkü Urfa'nın trafiği artık kaldırmıyordu. Bu bir ilktir. Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun.